Peki fıkhul ekalliyat içindeki üretimde, fetva üretiminde pratik olarak yeni bir din tasavvurunun izlerini taşıyan fetvalar var mı?
Böyle bir fark var. Özellikle Yusuf el-Karadavi'nin ondan bir adım ileride daha ileri şeyler söyleyen Taha Cabir el-Alavani'nin vesairenin azınlıklar fıkhı çerçevesinde gayrimüslim ülkelerde azınlık statüsünde yaşayan Müslümanların sorunlarına çözüm olarak ortaya koyduğu somut şeylere bakalım. Şimdi niye acaba İbn-i Teymiye ve İbnül Kayyim isimleri burada daha ön plandadır? Çünkü bunların şuzuzatı çok. Bir aile, gayrimüslim bir aile. Kadın Müslüman oldu. Gayrimüslim kocasıyla arasındaki nikah bağı devam edecek mi? Yoksa son mu bulacak? Şimdi bu somut probleme Yusuf el-Karadavi nasıl çözüm getiriyor?
İbnül Kayyım'ın 9 görüş var tespitinden hareketle Hazreti Ali'ye dayandırılan bir görüşe istinad ediyor.
Evet, o 9 şüphesiz, şüphesiz. Ama bunun tıpkı emsali diğer meselelerde olduğu gibi mevcut fıkhi mezhepler tarafından benimsenmemiş bir içtihat olduğu, bir hüküm olduğu çok açık.
Evet.
Şimdi niye acaba mevcut mezhepler, takarrur etmiş mezhepler bu fetvayı, bu içtihadı benimsemediler? Bunu şuzuzat sınıfından kabul ettiler. Fetvaya esas kabul etmediler. Bu mesele bugün sarılacağımız bir tutamak haline geldi. Bu sadece bir örnek ve pek çok meselede bunun gibi yapıyorlar. Yani buna gerekçe de mevcut mezhepler bizi anlamıyor, bizim meselelerimizi çözecek biçimde dizayn edilmemiştir. O mantık üzerine kurulmamıştır.
Dönemin tarihsel, siyasi şartlarına göre oluşmuştur.
Evet, evet.
Bugün tamamen tarihsel ve siyasi koşullar değişmiştir. Dolayısıyla bugün mezhep ötesi bir çıkar yol aramak gerekir.
İşte din tasavvuru dediğim şey bu. Tam da bu. Yani vakayı önceleyen, nas'ı vakanın arkasına takan durum. Mezheplerin kabul ettiği, ortaklaşa, ittifakla kabul ettiği hükmü alalım. Bir gayrimüslim ailede kadın Müslüman olduğunda erkekle arasındaki nikah bağı anında biter diyen ulema, bunu kabul eden mezhepler, acaba hiç bu kadının ailesi nasıl olacak, çoluk çocuğunun ahvali ne olacak filan gibi düşünmediler mi? Böyle endişeler taşımadılar mı? Bu adamlar çok mu düşüncesizdi, barbardı, aile saadetini, aile hayatını, çocukların istikbalini hiçe sayan bir tavırla kestiler, attılar meseleyi ve dediler ki bu nikah bağı biter. Onların aile hayatının konusundaki hassasiyeti daha mı azdı ya da hiç yok muydu da böyle bir hüküm verdiler? Dolayısıyla onları bu hükmü vermeye iten naslara bakmak lazım. Onlar bu naslardan hareketle bu hükmü verdiler. Yoksa onların insanlık anlayışı, aile anlayışı, hassasiyetleri, insani duyguları bizimkinden daha az gelişmiş değildi. Onun için böyle bir fetva vermediler yani. Bu bir örnek. Benzeri meselelerde de bu şey işletilebilir. Yani Karadavi'de de Alevani'de de gördüğümüz bir şey var. Mezheplerin, takarrür etmiş mezheplerin Kendi kabullerine uymayan içtihatları konusunda öyle bir cedelci, öyle bir tartışmacı bir tavır takınıyorlar ki bin bir dereden su getirerek mevcut mezhep hükmünün, müftabih hükmün niye esas alınamayacağını ortaya koymak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama mevcudu onaylayan ya da işte bu yeni anlayışa uygun düşen bir şaz nakil, bir şaz fetva bulduklarında bunu tahkim etmek için, bunu takviye etmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. Böyle sanki adeta tersine işleyen bir mekanizma var yani. Meselemize dönecek olursak, bu fıkhul ekalliyat meselesi gayrimüslim ülkelerde azınlık statüsünde yaşayan Müslümanlar bulunduğu vakasını görmezden gelmemizi gerektirmez. Böyle bir vaka var. Gözümüzü yumsak da var, açsak da var. Peki bu vaka yürüyen bir hayat var. Yani hayat devam ediyor. Avrupa'da yaşayan Müslüman sayısı 20 milyonu aşmış durumda bir tespite göre. Burada böyle bir Müslüman kitle var, nüfus var. Peki bunlar ne yapacaklar? Allahu alem kaydıyla söyleyelim. Bu nüfus, burada yaşayan kardeşlerimiz, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha ayetinin de ifade ettiği gibi yerine getirebildikleri hükümlerden sorumlular. Yani fıkıh sistemiyle, din tasavvuruyla filan oynamaktan ziyade diyelim ki bu kardeşlerimizin, burada yaşayan Müslüman nüfusun karşı karşıya bulunduğu sorumluluk yerine getirebildikleri kadarla sınırlıdır. Yani mevcut sistem kavaidi fıkhiye olsun, füru alanı olsun, orada yaşayan Müslüman nüfusun nasıl amel edeceğine ilişkin hiçbir şey söylemiyor değil. Tam aksine çok şey söylüyor. Önemli olan bu anlayışı yıpratmadan, zedelemeden mevcut durumun bu anlayış içerisinde nasıl çözüme kavuşturulacağına yoğunlaşmaktır. Şöyle bir şey daha var Hakan Hoca, meselenin bu yönünü de bir konuşalım. Gayrimüslim ülkelerde, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun, azınlık statüsünde yaşayan Müslümanların hiçbirisi, hiçbir Müslüman ben çocuğumun ve onun çocuğunun ve onun çocuğunun bu ülkede Müslümanlığını muhafaza ederek yaşayabileceği konusunda mutmainim diyemiyor. Hepsinin tam aksine, hepsinin çocuklarının geleceği konusunda çok ciddi endişeleri var. Ve burada da çok haklılar. Dolayısıyla bu meseleyi düşünürken bir taraftan da orada her şey süt liman da mesele onların fıkhi problemlerinin çözümüne kalmış gibi bir hava oluşması çok doğru değil. Yani oradaki varlığın hissettiği endişeler, gelecek kaygıları, çoluk çocuk endişesi vesaire, bunları da ciddi biçimde oturup tartışmak lazım. Bu meseleyi konuşurken meselenin böyle bir veçesi olduğunu da hatırlatmış olalım.